Aa, bunlar solucanlar. Iy, ne korkunç. Ben böyle yaşayamam. Julia, önce sen. Sadece bir solucanım var. Ama çocukluğumdan beri böceklerden korkuyorum. Ve bunu nasıl yiyeceğim? Yeter artık. Charlotte, sen yap. Ben mi? Görünüşe göre mecburum. Ama benim bir fikrim var. Sihirli bir fikrim. Sana ne oldu? Kostüme ne ihtiyacım var? Şimdi kendiniz anlayacaksınız. Tamamen çıldırdı. Biraz sihirli hareketler ve... Çirkin solucanlar lezzetli marmelat solucanlara dönüşüyor. Herkese teşekkürler. Lezzetliydi. Ben de istiyorum. Ben de. Dur. Solucanları kurbağaya değiştiriyorum. Hadi ama Emma, kurbağayı yakalayabilirsin. Ben mi? Ama nasıl? Tabii ya. Olgun sana nasıl yardımcı olacak? Evet, gerçek solucanlar en iyi yemdir. Sana biraz bekleyeceğim ve yemek bizimdir. O görünüşe göre bu gerekli değil. Bu değil. Al sana balık. Emma, al sana. Vay canına, ne kadar büyük bir kase. Sadece bir çikolatanın topum var. Charlotte, sende kaç tane var?
Wow!
Benim de bir sürü topum var.
Okay.
Denemeliyiz. Daha fazlasını umuyordum. O zaman bırak ben de deneyeyim. Toplarımdan uzak dur. Charlotte, o zaman senden alacağım. Almayacaksın. Hepiniz ne kadar açgözlüsünüz. Bir fikrim var. Sütlü topları yiyebilirsiniz. Neden kuru kuru yiyorsunuz? Tabii ya, bu harika bir fikir. Ama benim süte ihtiyacım var. Bunun ne kadar lezzetli olduğunu deneyelim. Hmm, çok lezzetli. Öyle mi? Öyleyse gidelim. Böyle bir kase için böyle bir kaşık yeterli olmayacak. Daha fazlasına ihtiyacınız var. Ne o bu ya? E, paylaşmıyor bile. Neyse. Balonun üzerinde deney yapacağım. Ve benimle paylaşmadığınız için pişman olacaksınız. Burada doğru çözümlere sahibim. Birinden biraz damla, sonra diğerinden biraz damla. Ve top için gerekenleri alıyoruz. İşe yaradı. Yaşasın. Şimdi benim de bir sürü topum var. Ben de denesem? Hayır, benim zaten çok şeyim var. Daha fazlasını istiyorum. Evet. Hiç bitmeyen sayıda çikolatalı topum var.
Başka bir şeye güvenmiyorum. Söylemiştim. Hayır, bu koku da ne? Çünkü önümüzde bir balık var. Vay canına, ne iğrenç. Evet Julia, şanslısın. Evet, bu balığımdan bir sürü var. Charlotte, sende en az balık var, sen başla. Peki tamam. Çabuk yerim, çabuk bitiririm. Iy, iğrenç, ben daha yemeyeceğim, siz yiyin. Öyleyse benim sıram. İğrençsin. Sakin ol, sakin ol. Ah, onlar hayattalar. Tamam, balık yok. Julia sen ye. Mecburum. Ama burada bir fikrim var. Ne? Neden yakıcıya ihtiyacım var? Şimdi göstereceğim. Hazır balık çok iyi oluyor. Doğru ya. Çok güzel bir fikir. İşte hazır. Pişmiş balıklar artık o kadar da iğrenç değil. Hmm, çok lezzetli. Bir şey acıktım ya ben. Paylaşacak mısın? Bu sefer ne olduğunu öğrenelim. Bu bir kova patlamış mısır. Vay canına. Ya Charlotte'da çok az var. Evet, biraz patlamış mısırım var. Vay canına, bir kovanız var. Ama ben de bir tanecik. Ne yapacağım? Ben ne yapacağını bilmiyorum ama ben gittim. Böyle büyük bir kova patlamış mısır filmi olmadan yemek imkansız. O nereye gitti? Anlamadım. Pekala tamam. Şimdi ben yiyorum. Çok az. Daha fazlasına ihtiyacım var. Ne kadar çabuk başardın. Pekala şimdi ben. Patlamış mısırı nasıl daha lezzetli hale getireceğimi biliyorum. Şeker ve patlamış mısır dönüşecek meyveli patlamış mısıra. Vay canına. Bu çok havalı. Zaten çok tane var senin. Benimle paylaş. Ellerini uzak tut. O benim. Çok da istiyordum zaten. Nereye gidiyorsun? Julian merhaba. Kumandayı bana ver. Şimdi size göstereceğim aç gözler. Şimdi burada oturacaksınız. Ne yapıyorsun? Patlamış mısırınızı alıyorum. Şimdi tüm patlamış mısırınız benim. Şimdi bizi neyin beklediğini merak ediyorum. Iy, kokuşmuş salatalık. Şanslıyım. Sadece iki tane var. Ama ben hiç şanslı değilim. Bir sürü salatalığım var. Ağlama. Yine de paylaşabilirim. Iy, ne iğrenç.
Bir tanesiyle çabucak başa çıkabilirim. Emma baksana, sana ödeyeceğim ama salatalıklarımı sen yemelisin. Hayır. Evet, ben hazırım. Ya neden işkence çekmeliyim ki? Charlotte bak, sana para vereceğim. Sen de o salatalıkları yiyeceksin, tamam mı? Katılıyorum. Para için her şeyi yapmaya hazırım. Bakalım bu salatalıkları nasıl yiyeceksin? Ve güleceğiz. Tam da aklıma iyi fikir geldi. Neden bıçak aldı? Neden nasıl? Tüm salatalıkları kesmek için. Şimdi çok lezzetli bir şey olacak. Dikkatli kes lütfen. Yoksa her şey üzerimize uçuyor. Hazır. Artık bir sürü hamburgerim var. Ayrıca burgerler çok lezzetli. Harika. Denemek istiyorum. Çekin ellerinizi. Önce ödeyin, sonra deneyin. Ama param kalmadı. Ama bende var. Al bakalım Charlotte. Ben daha fazlasını alacağım. Karşılığında da sana bir burger vereceğim. Bir, iki, üç, açıyoruz. Vay canına, sandviçler. Evet, çok büyük ve lezzetli. Evet, Emma'nın da daha fazlası var. Tabii, sandviçim çok büyük. Bakın benimkine. Görünüşe göre sandviçim çok küçük. Ama bir fikrim var. Ne yapıyor? Şaşırmıyorum. Ah, yanıyorum. Tamam, bitti. Bu çok garip. Garip bir şey yok ama sandviçim artık çok gevrek ve kızarmış. Harika. Charlotte sen başla. Bana sos verin. Tut. Ben de onu nasıl kullanacağımı bulacağım. Neden bu kadar az ateşim var? Bildim. Daha fazlası sos lazım. Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. Ah! Sanırım abarttım. Aynen öyle. Sandviçim biraz yandı. Tadı kömür gibi. İğrenç. Emma hadi sıra sende. Harika. Geriye kalan tek şey onu nasıl yiyeceğimi bulmak. Aynen. Sadece iyice vurmam gerekiyor. Dikkatli ol, uçuyor. Al bakalım, al. Ah, bedava yemek. Vay canına, hazır. Hmm. Ne? İşte bunu mu yiyeceksin? Böyle küçük yerine o kadar büyük. Anlamıyorsunuz. Tüm sandviçler burada. Ee, ya da hepsi değil.
Wow! Yaşasın, kocaman bir bardak süt. Benim de bir çeşit içkim var. Ama mümkünse neden bu kadar süt içelim? Mısır gevreği olanla çok daha lezzetli. Çok güzel. Gerçekten çok. Hadi sıra sizde. İşte benim. Ben de süt içmenin bir yolunu biliyorum. Oreo'ya bayılıyorum ve sütle daha da lezzetlidir. Ne kadar lezzetli. Evet, harika. Bu Oreo'ya sahip olduğum için çok mutluyum. Çok mu dedin? O zaman birini ben alacağım. Sonra da bilirdin. Ama sana ders öğreteceğim. Biraz biber işe yarayabilir. Şimdi bir ısırık alacağım. Ne oluyor? Ah, çok sıcak.
Oh, man!
Daha fazla, biraz daha süt lazım. Alsana, acele et. Şimdi kesinlikle yanmayacaksın. Yeter, gıdıklanıyorum. Vay canına, tüm waffle'ım var. Neden bende popit var ama sizde waffle, ben açım. Bende waffle'lar bir sürü. Duramıyorum. En azından dikkatli ye. Artık hepimiz senin waffle'ın içindeyiz. Bu arada onları yiyebilirim. Ne kadar lezzetli. Haklısın, çok lezzetli. Bana atmayı bırak. Sadece sihirli waffle'ımı bana ver. Kaybettiğin için benim hatam. Seni sakin ol. İşte Popit sana kızmamana yardım edecek. Gerçekten yardımcı oluyor. Julie, şimdi senin sıran. Bir keresinde burada bir fikrim var. Şimdi waffle'ın daha da lezzetli olacak. Ben sadece çileklere bayılıyorum ve kremaya da. Ben de ne kadar lezzetli olacağını şimdiden hissediyorum. Ben de deneyebilir miyim? Hayır, o benim waffle'ım. Benim zaten bir taneciğim var. Aç gözlü. Sen neden oturuyorsun? Tabii ya, Popit. Çok iştah açıcı görünüyor. Ne kadar lezzetli. Popit her şeyi unutturur. Bu yüzden kendimi kontrol altında tutmalısın. Julia, al bu Popit senin için. Dene. Vay canına, ne güzel. Waffle'ı da bana ver. Ben kendim hallederim. Ne kadar havalı. Sen dürt işte, ben de yiyeceğim. Çilekleri çok seviyorum. Ne kadar lezzetli. Çileğim. Dürt sen dürt. Dikkatini dağıtma. Bu arada ben de tüm waffle'larınızı alacağım. Afiyet olsun bana. Peter, kapıyı sen açacak mısın? Hadi aç bakalım. Tadam. Oh, bu ne, ahtapot mu? İğrenç.
Aa, hayır. Yalamak olmasın.
Ben ısırmak zorundayım. Kabus.
Ben şanslıyım. Oturup size güleceğim.
Taş kağıt makasla öğrenirim kim açacak. Oley, ben kazandım. Hadi Vivian, kaybettin. Sen ilk yiyeceksin. İğrenç ahtapot.
Bu hiç komik değil. Kendim de şanssız olduğumu biliyorum. Iy, iğrenç. Tamamen. Tamamen yapış yapış. Artık dilim bu sıvı içinde. Hayır, yeter bu kadar Peter. Şimdi senin sıran. Isır bakalım.
Onu yalayamadım bile. Ben onu nasıl ısıracağım? Umarım en azından beni kendisi yemez. Sanırım dokunuşlar onun zayıf yeri. Ay, beni öldürmek istiyor. Nefes alamıyorum.
Endişelenme, seni kurtaracağız. Hadi çek öyle. Ay, ne kadar acıttı. Ama ahtapotla başa çıktık.
Bu korkunçtu. Daha önce hiç bu kadar korkmamıştım.
<laughs> Yüzünü görmeliydin. Artık bu arkadaşınla böyle hatıralar kaldı.
Oh, hayır, yine şanssızız. Umarım bu sefer en azından ben şanssız olmam. Hmm, neden ya? Neden ben bunu böyle şanssızım?
Ben onu yalamak zorundayım. Bu daha da kötü. Ben dinlenebilirim. Millet endişelemeyin. Size yardımcı olacağım. Bu kaktüsü yiyeceksiniz Julia. Hadi önce sen. Çünkü eğer Peter yerse sana bir şey kalmayacak.
Ya ne kadar zekisin.
Umarım en azından çok keskin değildir. Ah, acıttığını nasıl yalayacağım? Ona ellerimle bile dokunamıyorum.
Ama yine de zorundasın.
Ne kadar hızlı olursa o kadar iyi olur. <laughs> Ay zavallı dilim ne kadar acıttı. Kabus.
Ay, buna bakmak bile acı verici. Sanırım sana yardım edebilirim. Yara bandım var. Acıyı atlatmana yardım edecek. Nasıl oldu? Yardımcı oldu mu?
Evet. Umarım sen onu yediğin zaman seni de kurtaracaktır.
Oh, şüphe ediyorum. Ama benim başka bir fikrim var. Onu onlarsız yiyebilirken neden iğneli kaktüsü yiyorum ki? Cımbızım var ve yardımcı olacak. Hepsinden kurtulacağım.
Bunu sonsuza kadar yapacaksın. Yoruldum beklemekten.
Ama o kadar da acıtmayacak.
Yeter, hadi işkence etmeyi bırak. Elektrikli tıraş makineyi al ve o iğneleri tıraş et.
Oh tabii ya. Nasıl da anladım bunu? Bu dahice resmen. Şimdi her şeyi hızlıca halledeceğim. Hadi tıraş makinesi. Bu iğnelerden hızlıca kurtulduk. Neredeyse hazır.
Ay yeter artık. Herkes iğne içinde.
Ama kendiniz söylediniz tıraş edeyim diye.
Ama yüzümüze değil. Şimdi yemelisin bunu. Şimdi hemen. Hadi. Ye.
Görünüşe göre bu köpek maması.
Sana öyle gelmedi. Gerçekten bu köpek maması ama biz köpek değiliz.
Hangimiz şanslı olacağız acaba? <laughs> Ben olmayacağım. Ben onu yalayacağım ama.
Bense yiyeceğim. Iy.
Ben yine bir şey yapmayacağım. Sadece sizin adınıza sevineceğim. Sonuçta çok lezzetli yemek aldınız.
Bu komik değil.
Hadi Peter sen ye önce.
Neden ben ya? Umarım bu hayatımın en pahalı ve lezzetli maması olacak. Ee, berbat kokuyor. Sanki bozulmuş. Ee, bu ne böyle?
Endişelenme. Gerçekten köpek gibi olmak istiyorsansa bunu sana vereceğim. Bu hediye.
Teşekkürler. Bu berbat bir şey. Bu arada neden ilk ben yolluyorum? Eğer onu yersem Julia yalayamaz.
Tabii ya. Kahretsin, bunu unutmanızı umuyordum. Çok kokuyor. Ağzımdan böyle kokmasını istemiyorum.
Ama yalamak zorundasın. Yala.
Sensiz de biliyorum. <laughs> İğrenç bir şey, berbat. Hayatımda daha kötü bir şey denememiştim. Biz bile iğrendik. Bize şimdi sen.
Oy, neden böyle kadar iğrenç yapamıyorum?
Bu yüzden sana bir kaşık verebilirim. Böylesi daha hızlı olacak.
Tamam, deneyelim. Uf ya, bunu yemek istemiyorum ama. Olamaz. Hayır. Oh, pardon.
Sen ne yaptın şimdi? Mama kokacağım. Berbat bir şey. Kaşığı bana ver.
Acıttı ama.
Çabucak ye.
Tamam tamam.
Onu çabucak oraya batırmamız gerekiyor.
Ya onu yemedim ama ne yaptınız? Şimdi yüzümde tamamen.
Böylesi daha komik.
Bu sefer lezzetli bir şeyler alacağız belki. Neden şanssızız ya?
Bu balıktan nefret ederim. Ve onu yalamak zorunda kalacağım. Ben sizi ısıracağım. Bu daha kötü.
Ben de oturup size bakacağım ve güleceğim. <laughs> Vivian, önce sensin. Hadi başla kız.
İğrenç görünüyor resmen. Bu yüzden tadının da aynı olduğundan hiç şüphem yok.
Vay canına, ne kadar iğrenç, şanslısın. Baksanıza onu ısırdı. Vivian ısırdı.
Yardım edin, beni yiyecek.
Hadi çek, çekiyoruz, seni kurtaracağız.
Ah, teşekkürler. Kesinlikle beni yiyecekti. Şimdi intikamını alacağım ve bu canavarı kendim yiyeceğim. Bana şans dileyin. Ay, ne kadar iğrenç ve sert bir balık.
Hı, Julie, ne oldu? Neden üzüldün? Lezzetli olmalıydı balık.
Nasıl gülüyorsun bana? Al bakalım.
Ay, bileceksin.
Aynen öyle. Acaba lezzetli bir şey mi oldu? Hubba bubbaya bayılırım. Ben onu yalayacağım, harika.
Ben de yiyeceğim. Bu da fena değil.
Kahretsin ama ben şanssızım. Onun tadına bile bakamayacağım. Peter, önce ben başlayabilir miyim? Yalvarırım. Sakızı denemek istiyorum.
Tamam, öyle olsun.
Oley, sonunda lezzetli bir şeyler yiyeceğim. Hmm, bu gerçekten inanılmaz bir şey. Ama çok az. Biraz hızlıca onu yalamalıyım. Hmm.
Ne yapıyorsun? Yeter. Şimdi solya içinde.
Hak ettin de bu zaten. Onu yiyemeyeceksin.
Belki de yiyebilirim. Ey, hayır, yapamayacağım. Berbat.
Hey, ne yaptın? Benim yüzüme attın ve şimdi salya içindeyim.
Ama çok komik. <laughs> Vay be, bu burger.
Dur bakalım. Önce kimin şanslı olduğunu öğreneceğiz.
Ben onu yalayabilirim.
Ben de onu yiyeceğim. Of ya, pekala. Ben de diyetteyim. Önce ben olacağım. Gerçekten onu yemek istiyorum.
Daha neler? Şimdi tüm burgeri yiyeceksin. Bana bir şey kalmayacak. Hayır, önce ben. Benden sonra onu ağzına bile almak istemeyeceksin. Seni temin ederim. Bu burgerin her santimini yalayacağım. İnan bana, henüz daha iğrenç bir şey görmemiştin.
Ne kadar dehşet verici. Bundan sonra onu elime bile almazdım.
Aa, bense her şeyi iyice yalayacağım. Baksanıza buna. Salatalıklarda.
Hmm.
Peyniri de öyle. Hazır, her şey yalandı. Hadi Vivian, tadına baksana.
Evet, tadına bakacağım. Belki hala lezzetli olur. Bu iğrençti Peter. Vivian bunu nasıl yiyecek? Sakin olun, tadına bakalım. Aha, hayır, iy, iğrenç bir şey. Hayır, kendin ye onu.
Gerçekten istemiyor musunuz?
Hayır, çek şunu.
Oley, o zaman bu lezzetli şeyi kendim yiyeceğim. Havalı.
Bizi ne bekliyor acaba?
Hadi bakalım. Vay canına, ne kadar sıra dışı bir dondurma. Ben onu yalayacağım.
Ben de onu ısıracağım. Neden hiç lezzetli bir şey deneyemedim?
Çünkü o benim. Onu yemeye hazırım.
Dur bakalım, izin vermeyeceğim. Önce onu yalayacağım.
Aç gözlüsün ya. Bana tam yarısını bırakacaksın, anladın mı? Hey, neden atıyorsunuz bu ambalajı? Böyle yapamazsınız.
Çok lezzetli olacağını hissediyorum.
Ben de istiyorum. Ver bana, o benim.
Daha neler, burada benim için yeterlidir. Git.
Ben de istiyorum ama izin ver, yiyeceğim.
Hayır, ben yalayacağım.
Görünüşe göre Peter biraz abartmış. Şimdi kendisi de buza dönüştü. Kahretsin, onu yalamayı başardı. Ve bana aptal bir külah kaldı. Ama dondurmayı çok severim ya. Külahın kendisi de fena değil aslında. Aç gözlü.
Uy, limonlar. Belki de ekşiler. Yine şanssızım.
Ben de öyle. Onları ısırmak zorundayım. Ama ben çok şanslıyım. Millet endişelenmeyin. Bu çok eğlenceli olacak. Özellikle benim için. Neyi bekliyorsunuz? Çabucak yemeğe başlayın.
Uy, ne kadar iğrenç. Dur, neden attın, acıttı. Aslında bir şey buldum. Neden korkuyorum? Bu sadece misket limon. Sadece yalayacağım böyle.
Hayır, kabuğunu yalayamazsın. İçinden yala. Hadi biraz yardımcı olacağım sana.
Of ya, ne kadar zalimsiniz.
Görünüşe göre misket limon işe yaradı. Çok komiksin. <laughs> Ve bu arada misket limon şimdi onu yerine getirebilir.
Uf, kendime geldim. Vivian, ne gülüyorsun? Sen de bunu yemelisin. Al şunu.
Neden ya? Ya şimdi ben de donacağım.
Hayır, her şey çok daha kötü. Artık çarpık bir aynadaki bir yansımaya benziyorsun. Ama bunu çabucak düzelteceğim. Teşekkür etmeyi bilirsin.
Bu korkunçtu.